Oo, o ne? Ay maşallah. O ne o ne o ne? Oo, <laughs> İzmarit'e bak. Ay maşallah sana be.
Evet hamsiciler.
Vallahi helal olsun.
Kim hamsi istiyor? Attım hamsiyi. Gel oğlum gel. Gel koçum gel. Ay maşallah, ay maşallah.
Çekiyor arkadaşlar. Oo, of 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 of.
Buradan da Erzurum'a kucak dolusu sevgiler gönderiyoruz.
İnşallah. Ne yaptın sen? Kaç tane var orada?
Hepsini doldurdum herhalde ya.
<laughs> Kaç tane hamsi var?
Oo, oh maşallah. Oh kafaya bak. Kadar gördüğünüz gibi tam yirmi dokuz buçuk otuz metredeyiz.
Of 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 of.
Ee, ay maşallah be. Gördün mü? Maşallah.
Ya kardeşim sen ne yaptın ya? Oo, o nasıl bir istavrit? Kaldır kaldır, al içeri al.
İstavrit. Yeni bir av macerasından hepinize selamlar sevgili dostlar. Bugün günlerden pazar, Samsun'da kapalı bir hava var. Arkadaşlar yaklaşık su sıcaklığımız yirmi beş derece. Açıklara çıktık, yirmi üç metredeyiz. Erzurum'dan misafirimiz var. Emir kardeşim. Kardeşim hoş geldin.
Merhabalar. Hoş bulduk.
Hem takipçimsin. Kaç yıldır takip ediyorsun beni?
Bir iki yıl oldu herhalde.
İki yıl oldu.
Evet.
Bottan beri takip ediyorsun o zaman.
Evet evet. O bota hayranım sizin zaten.
Maşallah. <laughs> Çok güzel kardeşim benim. İstavrit'e başladık arkadaşlar. Sen yeşil çapari kullanıyorsun herhalde.
Evet, yeşil bende.
Ben de beyaz çapari var. Hava kapalı. Yavaş yavaş ava başlıyoruz arkadaşlar. Biz şöyle ufak tefek yemelik balığı çıkartmaya başladık. İnşallah daha güzel avlar olacak. Martılarımız gene yanımızda. Gel Şakir. Gel oğlum. Vereyim sana bir tane, gel. Dur vereyim, bekle. Hazır mısın? Al, yakından al. Aferin sana. Aferin sana. <laughs> Evet, bize rast gelsin. Sizlere iyi seyirler sevgili dostlar. Ava baş. Üç tane istavrit. Bir tane de göz geldi bana. Tek göz geldi. Gözden. Gözü gitti. Dur bakalım. Evet, aşağı salıyoruz sevgili dostlar. Derinliğimiz yirmi dört metre. Zaten balık beş altı metrede yazıyor. Çok fazla salmayacağım. Evet, şu an balık var oltada yine. Az doldurmaya çalışıyorum. Hadi bakalım alalım. Oh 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 maşallah maşallah. Oh maşallah. Beyaz çaparı gene kapalı havalarda güzel iş yapıyor ama yeşil de çalışıyor değil mi Emir?
Evet evet.
Yeşil de çalışıyor, güzel. Arkadaşlar balıklar iri değil, kıraça. Bak bak bak, iki tane istavrit, bir tane de hamsi gelmiş. Şu hamsiyi göstereyim size ya. Hamsi geldi arkadaşlar. Hamsi. Onu saldık. At çek oldu ya. Vallahi at çek oldu.
Oy maşallah. Üçlü üçlü geliyor. Gel bugün sizi de besleyeceğim. Gel. Gel böyle. Gel al. Ne oldu? Kaçırdın değil mi? Daha çok fırın ekmek yemen lazım. Var mı Emir?
Var var.
Vardı diye. Emir'e de bakalım hemen. Hop. Ah maşallah. Birini düşürdün olsun. O da hamsi, görüyor musun?
Evet evet bu da hamsi. Bir tane de vardı bende, aşağıya düştü orada. Kayıkta.
Bak görüyor musun hamsiyi?
Kıpır kıpır.
<laughs> Evet. Evet sen de topluyorsun burada aşağıya yavaş yavaş.
Evet.
Güzel. Heh, iki tane hamsi oldu.
Martıya atalım.
At Martı'yı at.
Kaçırdı. Ama kaçırmadı.
Şakir onu kaçırır mı bizim Şakir o? Hemen yakına at şöyle yakına. Gel al. Ay maşallah be. <laughs> O daha yeni biliyor musun? Yavru o da.
Evet evet.
Kafası siyah zaten. Emir sen nereden geliyordun?
Ben Erzurum Palandöken'den geliyorum.
Erzurum Palandöken.
Evet.
Erzurum'a ben e, eski iş yerimde sürekli geliyordum ayda bir. Ejder, Ejder vardır orada. üç bin, üç bin iki yüz değil mi?
Evet, Ejder üç bin iki yüz.
Evet, rakım üç bin iki yüz orada. Abi sizin oranın soğuğu çok kötü ya.
Çok kötü.
Çok kötü.
Evet. Hiç dayanılmıyor.
<laughs> Hiç dayanılmıyor. Orada insan nefesi içine çekiyor. Normal nefes alıyorsun, bademciklerin şişiyor.
Evet evet. Öyle.
<laughs> Buradan da Erzurum'a kucak dolusu sevgiler gönderiyoruz. Sen, senin arkadaşların var mı balıkla alakalı orada?
Çok yok.
Çok yok.
Yani alabalığa giden var bir iki tane.
Alabalıkta ne kullanıyoruz? Maps.
Maps, vibrasyonlar var Savage'ın.
Evet. Evet. Seyircilerim biraz, onlar zaten katil ya.
Evet evet.
Geçen videomda da yapmıştım.
Gene Berkley'in hamurları var.
Evet, onlar da güzel iş yapıyor. yirmi beş metreden gelen güzellik. Bakalım neymiş arkadaşlar. yirmi beş metre derinlikten ne geliyor? Tam dipten aldık. Vay be. Gene istavrit, gene istavrit. dört tane geldi. Demek ki Emir her yerde var istavrit ha.
Evet evet.
Hem dipte var hem su yüzeyinde var.
Yüzeyinde de var.
Al da gel koçum benim. Hadi yavrum.
Hamsileri toplamışım ben.
Hamsi mi?
Ha.
<laughs> İki iki hamsi alıyor. Helal olsun sana valla. Bak Karadeniz'e geldim hamsi almadım demezsin. <laughs> Geldi, geldi. Hadi bakalım gel. Oo, oh maşallah. Oh kafaya bak. Bu doldu mu? Ne oldu buna ya? Tersten mi geliyor? Dört tane geliyor. Bir tane hamsi, üç tane istavrit. Tabii biri ters gelmiş. Şakir, hamsi al oğlum gel. Gel oğlum. Bakın canlı hamsi atacağım. Bakayım alabilecek mi? Şakir al. Al oğlum. Baba bak bak. <laughs> Aldı, yakaladı vallahi.
Güzel.
Canlı canlı attı ya lan iyi de. Ulan Şakir. Evet. Emir.
Evet.
Bak salıyorum böyle.
Hı hı.
bir, iki, üç, dört, beş dedim, kapattım. Kapattım. bir oynuyorsun. iki oynuyorsun. üç oynuyorsun. Zaten şu an geldi. Ondan sonra sarıyorsun. Tamam mı? üç kere oynadın mı en az iki tane, hatta üçlü ikiye düştü yine. İki tane balığını alıyorsun ya. Atacak oldu ya. Atıyorsun çekiyorsun ya, bu kadar ya. İyi maşallah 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 maşallah. İyi, üçlü üçlü geliyor. Bereket versin. Emir çok geldi. Of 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 of. Ay maşallah be. Gördün mü?
Oo.
Maşallah.
Çapari iş yapıyor.
He?
Çapari iş yapıyor.
Çapari çalışıyor tabii, canavar gibi.
Evet.
Sana bir şey diyeyim. Karadeniz'in en lezzetli balıklarından biri şu kıraça istavrit bak.
Evet evet.
Büyük istavritte hiç lezzet yoktur. Kıraçada vardır. La bu sene bunun hamsi ne kadar hamsi var ya. Al.
Çok var ya.
Şakir al oğlum. Artık yerinden kalkamıyor. <laughs> yedi on beş yirmi tane balık. Attım ağzına, girsin boğazına. Duasını biliyorsun değil mi sen?
Evet evet. Klasik doğa.
Al da gel bakalım koçum. Of. Bu ne lan? Bir şey taktı. Of hadi be, saldı. Acayip bir şey taktı gitti.
Gördüm.
Çinekop muydu ki?
Olabilir.
Allah Allah.
Kaşık deneyebiliriz aslında.
At çek ya, baksana at çek ya. Vay maşallah. Emir beyaza geçtin.
<laughs> Evet.
Beyaz renk, evet. Arkadaşlar yine patentli ve kendi ürünümüz olan beyaz çapari kullanacak şimdi Emir.
Şaperler gerçekten güzel.
İş yapıyor değil mi?
Evet evet.
Bak şey yapalım. Şu ağırlığı aşağı salarak.
Tamam tamam. Aç.
Sen şeyini bırakma. Ucunu sakın bırakma.
Bir dakika.
Evet. Ağırlığı aşağı salarak aç yavaş yavaş. Tamam.
Evet.
Bundan sonrası kimin işi?
Çaparını. <laughs>
<laughs> Bundan sonrası çaparın işi. Hadi bakalım rast gelsin sana.
Teşekkürler.
Evet, ilk atış. İzleyelim bakalım. Beyaz çaparıyla ilk atışımız nasıl sonuç verecek? Ne oldu?
Çekiyorum.
Aldın mı yoksa hemen?
Evet evet.
<laughs> Daha, daha şimdi attın ya. Ay maşallah, ay maşallah, ay maşallah. İşte bu ya arkadaşlar. Hep söylüyorum, kapalı havada, bulutlu havada, güneşin olmadığı havada beyaz çapari her zaman canavar gibi iş yapıyor. Hadi bakalım rast gelsin sana.
Teşekkürler.
Bol bol toplarsın inşallah. <laughs> Ay maşallah, ay maşallah. Ne yaptın sen? Kaç tane var orada?
Hepsini doldurdum herhalde ya.
<laughs> Kaç tane hamsi var? Kaç tane istavrit var?
Ee, üç tane hamsi var. Üç tane de şey istavrit.
Vallahi çok iyi ya. Karışık tutuyorsun ha.
Aynen aynen.
Karadeniz'e gelip de hamsi tutmadım demezsin işte.
<laughs> Evet.
<laughs> Seni Erzurumlu seni. <laughs> Aferin sana maşallah. İyi geliyor dedi. İyi geliyor dedi. Ay maşallah. Ay maşallah. İri de istavrit aldım. Gene en başta bir tane hamsim var. <laughs> Senin peşini hiç bırakmıyor.
Ne hamsi tuttuk ya.
Evet vallahi bravo. Troller bu kadar tutamıyor hamsi, haberin olsun.
Evet evet. <laughs>
<laughs> Güzel güzel. Baksana şuna. Hop hop hopluyor. Ama o yeşili karıştıracak onu.
Bayağı
Dikkat et.
yeşile.
İşte eski çaparileri öyle kenara koyarsan böyle karışır.
Neyse keseriz onu.
<laughs> İyi kes bakalım hadi. Attım ağzına, girsin boğazına, kapattık. Bu ne abi, bu ne abi? Ay maşallah, ay maşallah. Gel oğlum gel, gel koçum gel. Ay maşallah, ay maşallah. Üçlü dörtlü devam. Arkadaşlar hamsi çok var, hamsi çok geliyor. Yani bu sene, bu kışın bol bol hamsi yiyeceğiz, öyle görünüyor. Eğer bu hamsinin peşine palamut da gelirse süper olur işte.
Bende de var bayağı.
Var mı sende de?
Ha.
Bakalım Emir de var dedi. Hemen bir çevirelim kameramızı. Ay maşallah, ay maşallah sana da. Nasıl beyaz çapari?
Süper.
He, efsane değil mi?
Efso.
Evet maşallah sana da.
Üzüm salkımı.
<laughs> Aferin. Hadi devam.
Of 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 of. Emir geliyor geliyor.
Aha.
Bakalım ne geliyor, çok merak ettim. He. Yine bir hamsi.
Dört.
İki istavrit. Bu hamsiler ne olacak ya? Baksana hamsiye ya. Bunu lan beni yiyecekler anasını satayım.
Çılgına döndüler.
<laughs> Vallahi beni yiyecekler. Aman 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 aman. İki hamsi iki istavrit. <laughs> Evet hamsiciler. Kim hamsi istiyor? Attım hamsiyi. Saldır. Bir hamsi daha var. Hamsi. Bir hamsiyi de yakalayamıyorlar.
Kıpır kıpır hamsi ya.
Tabii kıpır kıpır kaçıyor hemen hamsi. Hadi bakalım, attım ağzına girsin boğazına dedik ve geldi. Oy maşallah, iyi geliyor bu sefer de. Bu ne lan? Oy maşallah. <laughs> Dört hamsi, dört, üç istavrit.
Ben salkım yaptım.
Vallahi bak seninki de öyle. <laughs> Evet hamsiciler. Gelin bakalım hamsiciler. Hamsi alın, kim istiyor? Alın bir hamsi daha. Ama hep sen yiyorsun. Biri, biri bunların baba herhalde, korkuyor ötekileri gelmeye. Of gene güzel geliyor ha. Ay maşallah. Görüyorum bir tane hamsi var. Gerisi istavrit. Hadi oğlum. Ay maşallah. Kıraça güzel istavrit. Emir sende bir şey yok. Geldi mi? Geldi dedi.
Çok dibe göndermişsin. Çok aşağıya göndermişsin.
Dibe gel bir ama bayağı var gene.
Oy maşallah. Maşallah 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 kardeşim. Güzel. Boncuk gibi dizdin onu vallahi. Fasulye sırrı gibi vallahi billahi maşallah sana. Arkadaşlar radar gördüğünüz gibi tam yirmi dokuz buçuk otuz metredeyiz. Ee, yaklaşık beş on metre arası güzel balık yazıyor. Ee, dipte dip boş. Gördüğünüz gibi on beş metreden sonrası boş. Ama hayvan e, su üstünden devam ediyor böyle. beş ile on on iki metre arası balık yazıyor. Evet, hava yavaş yavaş açıyor dedik ama saatlerimiz kaç oldu? sekiz oldu şu an. Sabah sekiz oldu. Hamsiyle besliyoruz gene martıları. Evet sevgili dostlar, açıklarda çok hamsi vurmaya başladı. Biz gene yirmi dört yirmi beş metreler indik. otuz iki metrelere çıkmıştık. Şimdi yine ortalarımızı saldık aşağıya. Yavaş yavaş Emir'le beraber ava başladık tekrar. Ay maşallah. Yine iki tane güzel istavrit kandırdık. Oo, dört tane daha istavrit var. İyi ya, en azından hamsi vurmuyor o kadar çok ya.
Vuruyor ya.
Evet. Güzel kardeşim aldım dedi. Bakalım ne geliyor ona. Kaldır bakalım.
Geldi valla.
Oo, izmarit aldı. Helal olsun sana. İzmariti de aldın. Tebrik ederim seni.
Teşekkürler.
Emir'cim vallahi maşallah, aferin sana. Yine beyaz çapari kullanıyorsun değil mi?
Evet evet beyaz.
İyi. Güzel güzel güzel.
Allah her balığı alıyor.
Maşallah maşallah. Hadi rast gelsin bakalım.
Eski.
Ufak mı bu? Ne bu ya? İzmarit'e benziyor. Evet. Bir izmarit. Güzel bir izmarit. Gördün mü Emir?
Evet.
Dibe gönder, dibe gönder. Tam dibe aldın mı?
Bana da aldım, ben de aldım. Aldım.
Aldım dedi. Hemen bakalım. Seni de şöyle izleyelim bakalım.
Balığa bakalım neredeymiş.
Güzel kafa atıyor.
Oo, iki tane aldın hem de.
İki tane.
Ay maşallah, gördün mü? Maşallah sana. Evet güzel. Vallahi bravo. Arkadaşlar şöyle göstereyim. Noktaları var gördüğünüz gibi üstünde. Bunlar erkek. Şimdi Emir yine geliyor dedi arkadaşlar. La kardeşim sen ne yaptın ya? Oo, o nasıl bir istavrit? Kaldır kaldır, al içeri al.
İstavrit.
<laughs>
<laughs>
O nasıl istavrit oğlum? <laughs> Ay maşallah sana.
Çok çok pis kafa atıyor.
Baksanız arkadaşlar şuna.
Dedim bu çinekop mu?
Avucuna sığmıyor. Avucuna sığmadı vallahi. Ay maşallah. Azman yakaladım bir tane.
<laughs>
Azman azman. Vallahi seni tebrik ederim. Çok güzel.
Teşekkürler.
Baksana şuna ya. Vay maşallah ya.
<laughs>
<laughs> Böyle istavrit yakaladın mı hiç hayatında? Hiç yakalamadım.
Yok ilk. Yok.
<laughs> Güzel değil mi?
Süper ya. İzmir'im alıyor ya.
Evet.
O tarz.
Şu duygularını bir alabilir miyim?
<laughs> Çok güzel valla.
<laughs> Çok güzel.
Yani.
Mutlu olduysan biz de mutlu olduk.
Çok mutluyuz.
Hadi bakalım, kolay gelsin. Aldım yine dedi. Ve çekiyor arkadaşlar. Oo, of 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 of. Şunu bir göster yakından ya. Bu ne abi? İzmarit'e bak ya. İki tane hem de canavar canavar. Ay maşallah sana be. Vallahi bravo. Tebrik ederim seni.
Teşekkürler.
Aferin sana kardeşim. Bakıyoruz. Sen bana bak, iyice alıştın bu işe he. Vallahi gene izmaritleri tek tek topluyorsun. Aferin sana. Oo, o ne? Ay maşallah. O ne o ne o ne? Oo, <laughs> İzmarit'e bak. Ay maşallah sana be. Vallahi helal olsun sana.
Büyük bayağı.
Of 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 of, çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi. Çok iyi yeşil izmarit, çok güzel. Vallahi çok güzel. Tebrik ederim seni.
Teşekkürler.
Evet sevgili dostlar, bir av gününün daha sonuna geldik. Arkadaşlar Erzurum'dan gelen Emir kardeşimi e, teknemizde misafir ettik. Emir nasıldı?
Çok güzeldi. Bayağı eğlenceli geçti, evet.
Eğlendin. Yani hava da çok güzeldi. Ben e, şanslısın bu konuda çünkü çok dalga vardı kaç gündür.
Evet. Kaç gündür bozuktu zaten. Bugün şansımıza.
Bugün izmarit aldık, istavrit aldık. E, sen bir tane de iskorpit aldın herhalde.
Evet, iskorpit aldım.
Yani çapariler nasıl? Beğendim çaparileri.
Çaperler mükemmel, balığı alıyor yani.
Maşallah. Kardeşim tekrar seni teknemizde ağırlamak isteriz.
U V renk.
Kendine iyi bak. Teşekkür ederiz.
Siz de kendinize iyi bakın.
Erzurum'a da bizden çok kucak dolusu selamlar Erzurum'a da.
Mutlaka geleceğim. Aleykümselam.
Arkadaşlar başka avlarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Esen kalın. Balıkçının gözünde kalın. Bay bay.